Şimdi de Antalya'da Özçelik Mali Müşavirlik Ofisi'ne konuk oluyoruz. Karşımızda Muhasebe Müdürü Hüseyin Özçelik yer almakta. Hüseyin Bey, hoş geldiniz programımıza. Sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş yedi Antalya, Antalya doğumluyum. Ee, ilkokul, ortaokul ve lise öğrenimimi burada yaptım. Ee, on dokuz Mayıs Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Ee, yaklaşık otuz yıldırdan, yıldır da bu mesleği e, bilfiil yapmaktayım.
Mali müşavirlik mesleği önemi hakkında neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Ee, şöyle bir şey, biz aslında e, devletle mükellefin yani esnafın arasındayız. Biz aracıyız. E, aracı olduğumuz için de hem devlet hem esnaf tarafından bakıyoruz olaylara. Çünkü e, biz esnafın devlete ulaşmasını, devletin de esnafa inmesini sağlıyoruz. O şekilde bir aracı olduğumuz için de e, haliyle iki tarafı tamamlayan bir iş kurumuna sahibiz.
Özçelik Mali Müşavirlik olarak yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdir?
Özçelik Mali Müşavir olarak şöyle bir şey yapıyoruz her şeyden önce. E, kendi mükelleflerimiz, müşterilerimiz e, sağlıklı her şeyden önce, güvenilir bir firma olmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, kimseyi zorlamadan, kimseyi de üstüne gitmeden e, devletimize olan, gerekli olan yaptırımları bizim aracılığımızla yapmalarını sağlıyoruz. E, devlete ulaşmanın en kolay yolunda bizden geçtiğini bildikleri için kendileri, güven de bizim işin, işin en önemli tarafı da güvendir zaten. Güven de sağladığımız zaman otomatikmen her şey hem devletimizin istediği gibi hem esnafımızın, esnafımızın istediği gibi oluyor. Biz aracı olduğumuz için de iki tarafa da fayda sağlıyoruz. Bizde şöyle bir olay var. E, işletme defteri, e, bilanço defteri, şirket adı altında defterler bulunuyor. E, bunları da mükelleflerin potansiyeline göre, bilanço durumuna göre, gelir durumuna göre ayrımını yapıyoruz. E, şirketlerimiz zaten kendi bünyesinde de tutulan muhasebe, ön muhasebesi tutuluyor. E, bizden bilgi alanlar oluyor haliyle. E, bilgi verdiğimiz insanlar da oluyor. Şirketlere aynı zamanda danışmanlık da yapıyoruz. Bilirkişilik de yapıyoruz. E, denetim de işin içinde olduğumuz için denetim e, işine de giriyoruz aynı zamanda. Firmalar tabii haliyle e, bizden bu şeyi alıyorlar, bilgiyi alıyorlar. Bizim işimiz bir, bir nebze de bilgi satmak oluyor. Bilgi satınca da e, aracı olduğumuz için de direkt yakınlığı bize, bizden sağlıyorlar.